Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Yeni bir bıldırcın avı ile beraberiz. Bugün Poyraz ve ben güzel bir av çıkarmaya çalışacağız. İyi seyirler diliyorum herkese. Umarım beğenirsiniz. Herkese rast gelsin. Şimdi çekirdeklerin içerisine giremeyeceğimiz için bıldırcının en sevdiği yer tikenlerdir dostlarım. Zaten hava da yağmurlu geçti Erzurum'da. Şimdi varsa ki eğer güzel bir bıldırcın avlarız tikenlerin içerisinde. Güzel be. Maşallah. Aslanıma bak ya. Ne kadar güzel duruyor. Ayak yukarıda bak, dikkat et. Aferin oğluma. Aferin. Bas. Aferin. Hani. Hadi. Bas. Aferin, bas. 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 Bas oğlum. Hadi. Hani. Bas. Hadi. Göremiyorum ki, şuradan bakayım da. Bas. Hadi oğlum.
Getir. Getir. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Orada bak, orada. Evet. Orada. Bak dolanıyor, bulamıyor. Aport. Hadi. Poyraz. Çok sert patlıyor lan. İkinci kuş. Güzel. Oğlum ben buluyorum, sen bulamıyorsun. Yapma şunu ya. Bak bak çıldırdı bak. Gel. Aferin. Aferin oğlum. Getir. Aferin benim oğluma. Getir. Getir oğlum. Aferin. Aferin. Bırak bırak. Hayır. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin. Şşş. Evet. Güzel bir bıldırcın. Şöyle değerli dostlarım. Aferin benim oğluşuma. Aferin benim oğlum. Aferin. Aferin oğluma. Bas. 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 Hadi. Bas. Hani. Bunun yerini kaybetmemem lazım. Hani. Tamam. Hani oğlum. Bırak. Gel. Aferin oğluma. Bırak. Ver. Aferin. Aferin benim oğluma. Aferin babama. Gel bir seveyim seni, gel. Aferin benim oğluma. Şşş, tamam. Tamam oğlum. Tamam. Canlı daha. Bunu bir keseyim. Çok güzel bir bıldırcın. Maşallah. Aferin. Bekle. Maşallah. Aferin oğluma. Aferin. Aferin babacığım. Bas. Hadi. Bas. Hani. Allah getir oğlum. Aport. Biri orada. Getir. Aferin.
Sezon açılmadan adam daha sezonu açmış. Bir de YouTube'a atıyor anasını satayım. Sanki biz bilmiyoruz. Bir de tarih iki bin yirmi üç atıyor. Sanki kimse bilmiyor bunu. Allah. Doğu Anadolu bölgesinde bu sene zaten av sezonu biraz gecikti. Gecikmesinin sebebi de hava koşullarından dolayı geç açıldı bıldırcın sezonu. Bu hayvan göç hayvanı zaten. Şimdi bulamıyoruz. Normalde ben eğer ki yani beş yüz yani beş yüz altı yüz metrede böyle ikili üçlü ikili üçlü kesinlikle doldurmuştuk yani kotayı. Gel buraya. Aferin ada. Kuyruğu sallıyor ama bozdu. Kesin orada vardır bir şeyler de. Bizim köpek tez canlı. Fermada hayvan. Bu tarafa uçar satmam. Orada çobanlar var. Şuradan geçersem belki bu tarafa kalkar hayvan. Aferin. Bas. Bas. Hadi. Hadi. Bas. Oğlum ben göremiyorum. <laughs> Bas oğlum. Hadi. Ara. Hani. Güzeldi. Göremedi hayvan. Gel. Aferin oğlum. Hadi. Aferin gel. Aferin oğluma. Getir, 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 getir. Getir. Getir gel. Gel, gel. Aferin oğlum. Aferin benim oğluma. Bırak, bırak. Tamam. Aferin benim oğluma. Aferin oğlum. Aferin babam. Gel. Gel oğlum. Aferin oğluşuma. Aferin. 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 Aferin oğlum. Aferin. Aferin. Hadi. Biraz. Evet. Güzel bir bıldırcın daha dostlarım. Aferin Poyraz'a. Şuradan şöyle bir çekeyim. Şu aradan. Nerede? Şuranın arasında bir yerde.
Hiç kalkmıyor ya. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin. Aferin oğluma. Bas. Bas oğlum hadi. Bas. Hadi. Şşt. Baksana hiç. Hiç kalkıyorum bak. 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 Tövbe yarabbim. Hiç kalkmıyor ya. Bas oğlum bas. Hadi yakala. Hadi. Aha yakaladı. <laughs> Oğlum bunu sen yakalayacaksın, ben mi yakalayacağım? Şerefsiz. Yaralı mı bu? Yok, yaralı da değil. Lan Poyraz elimi kaptın. Üçkağıtçı seni. <laughs> Ne oldu? E kaldırmadın. <laughs> Sen kaldırmazsan ben tutarım. Tamam sakin ol, bir şey yok. Şşş, tamam. <laughs> Var ya. Ne? Oğlum sen yakalamadın, ben yakaladım. Ne yapayım? Sana bas diyoruz, basmıyorsun. Üçkağıtçı. Selamünaleyküm. Var abi ya. Bıldırcın. Yok, bıldırcın zamanı abi.
Yok.
Merhaba Samet abi. Hemen kolay gelsin, merhaba.
Hoş geldin.
Bereketli olsun abi. Bu sene ne ekiyorsun abi?
Buğday.
Buğday mı? İyi. Her zaman da av olmuyor böyle. İşte değerli abim Mustafa abi burada şimdi bu senenin buğdayını ekiyor. Hafif yeşerecek, üstüne de kar yağacak Erzurum'da. Ondan sonra bahar zamanı mis gibi çıkacak.
Toprak aslında insanın mitolojik anlamda yoğuruyor. Bir yanda da Abdullah abi burada buğdaylara güzelce torbalardan çıkarıyor. Mustafa abi de güzelce dağıtıyor burada makinasıyla. Allah hepsinin işini gücünü rast getirsin.